Manisa'nın Turgutlu ilçesinde kamyonetle motosikletin çarpışması sonucu trafik kazası meydana geldi. Musacalı Mahallesi girişinde yaşanan kazada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de ağır yaralandı. Edinilen bilgiye göre Çampınar Mahallesi yönünden Urganlı Mahallesi istikametine giden Y S idaresindeki kamyonet, Turgutlu yönünden Musacalı Mahallesi yönüne giden Ferdi Badan idaresindeki motosikletle çarpıştı. Kazada kamyonet yolun kenarında bulunan sulama kanalına uçtu. Motosiklet ise çarpmanın şiddetiyle yola savruldu. Kazanın ardından vatandaşların bildirmesi üzerine olay yerine acil servis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yapılan ilk incelemede motosiklet sürücüsünün hayatını kaybettiği, motosiklette yolcu olarak bulunan bir kişinin yaralandığı bildirildi. İlk müdahalenin ardından Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralının sağlık durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza sonrası hayatını kaybeden vatandaşın ailesi olay yerine araçlarla gelerek gözyaşı döktü. Üç çocuk sahibi olduğu öğrenilen Ferdi Badan'ın cenazesi yapılan incelemenin ardından Turgutlu Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.